Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, atmosfer şahane.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Evet, stat atmosferi çok çok güzel ancak aynı şeyi hava durumu için evet söyleyemeyiz sanırım. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya devam ediyor. Zemin hayli kaygan, kalecilerin işi çok zor. Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Koadi. Baynes. Koadi. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Silva. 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 Bir daha vurdu. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
İleri oynadı. Kaleye bakıyor. Ceza sahasına yöneldi. İçeri doğru kat etti. Savunmanın arasına. Destek bekledi. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Fernando. Of, fena girdi adama, sert bir faul. Evet, sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncunun ismini aldı.
Ceza sahasını ortaladı.
Oo.
Gol! Gol!
Oo.
Gol! Evet, 1-0. Son zamanlarda izlediğim en güzel gollerden biriydi kısaca. Golle başladık maça. Fernando. Toure. Pası aldı. Toure. Savunma duvarını aşma çabası. Aytaç. Toure. Kritik bir dokunuş ve pası kesti. Evet, bu arada ilk 15 dakikalık bölüm de ardımızda kaldı. Aldı topu. Koadi. Baynes. Pas için boşluk arıyor. Aytaç. Savunmanın arasına pas düşündü. Çok süratli bir oyuncu. Bir şut. Gol pozisyonunda. Güzel paslarla geldiler. Kale önünü ortaladı. Orta. Kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci. Aradan bir pas düşüncesi. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Boadi. Atak devam ediyor.
Kaleye baktı. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Klas bir gol izledik. Yerden sert bir vuruş yaptı. Kaleci ne yapsın? Kabusu gerçek oldu diyebiliriz.
18 numara.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Koadi. Pas istemişti, şimdi aldı. Geçmedi. Aytaç. Toure. Andre Luis. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Toure. Şut pozisyonu. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Büyük şanssızlık.
Mustafa. Orhan. Baynes. Orhan. Ortası içeriye doğru. Of! Büyük bir hata ve golü kendi kalesine attı. Son dokunuş rakibe bedava gol verdi. Büyük şanssızlık.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Futbolun cilveleri işte, şansın kimden yana olacağı hiç belli olmuyor. Bu müdahaleyi faul olarak yorumladı hakem.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Orta!
Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Toure. Müthiş bir pas. Şut pozisyonunda. Gol pozisyonuna girdi. Bir kafa. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Mustafa. Eren. Koadi. Baynes. Uzaktan vurdu. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Fernando. Aytaç. Silva. Etrafına bakıyor. Müthiş bir pas attı araya. Top ağlarda gol! Fark 2 oldu. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. 3-1 bitti ilk yarı. Evet, 3-1.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Koadi. Evet, bir asisti var maçta. Orhan. Koadi. Rodriguez. Kaleyi yokladı. Tam zamanında müdahale.
Rodriguez attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Rodriguez, Coady. Şimdi yaptı orta içeriye. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Fernando. Topla ilerliyor. Rodriguez. Atak devam ediyor. Fernando. Şimdi bir orta içeri. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Kademe hemen yerleşti.
Pas istemişti, şimdi aldı. Eren. Araya bir pas tehlike yaratır. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Topla ilerliyor. İleri oynadı. Tore. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
2 numara, 57 numara, 7 numara, Şut pozisyonu. 17 numara. Şut pozisyonu. Eren. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. 10 numara. 3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Pası aldı. Ömer. Silva. Ara pası. Nefis bir ara pası servis etti oraya.
Kaleye! Atak devam ediyor. Top da süratli. Çerçeveyi gördü şimdi. Koadi. Baynes. Kaleyi düşündü. Murat. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Koadi. Rodriguez. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Sert bir orta uzak direğe doğru. İleri oynadı. Bir engelleme belirledi hakem ve serbest vuruş. Kaleye! Bir hayli üstten kale arkası tribünlerine gitti top.
Şut için uzak bir mesafeydi. Gerçi söylemiştim sağ solu belli olmuyor diye ama şut gereksiz oldu biraz.
İleriye uzun bir top. Evet, son 5 dakika artık. Uzatma olur mu? Az sonra aldı topu, vurdu kaleye ve gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler.
Bir oyuncuya futbola dair her şeyi öğretebilirsiniz. Ama bu adamınki doğuştan gelen bir yetenek. Şu goldeki performans için herhangi bir yöntem bilmiyorum. Şahane bir adamdı.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Pas istemişti, şimdi aldı. Oo, sert faul. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Bir orta.
Mustafa.
Eklenen süre 1 dakika.
Toure. Etrafına bakıyor. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Kart çıkacak ve sarı çıktı. İkinci sarıyı gördü. Hakem oyundan atıyor oyuncuyu kırmızı kartla. Teknik direktör kara kara düşünüyor şimdi. Derin bir nefes aldı ve kaleye baktı. Attı şutu kaleye. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet. Artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstra atarız hocamla.